Öncelikle izleyicilerimizden özür diliyorum. Teknik sebeplerden dolayı biraz geç başladık yayına. Bülent Bey, Sayın Bakan Mehmet Şimşek bugün dedi ki yeni bir reform, ekonomide reform yapacağız, yeni vergi reformları yapacağız dedi. Bizim bildiğimiz reform demek, ek vergi demek, zam demek, hayat pahalılığı demek. Neler yapmaya çalışıyorlar? Bugüne kadar bir sürü ek vergi getirdiler.
Vallahi şöyle, yerel seçimlerin bir an önce geçmesini bekliyorlar. Çünkü turpun büyüğü heybede, yani vergi, harç, zamlar ve bir müddet daha kemer sıkma politikaları devam edecek. Bugün Sayın Cumhurbaşkanı da G20 zirvesi dönüşü uçakta gazetecilere açıklama yaparken 3 yıl daha bu sıkı politikaları devam ettirmek mecburiyetinde olduklarını ifade etmişti zaten. Ama önümüzde de Mart ayında bir yerel seçim var. Dolayısıyla herhalde Sayın Mehmet Şimşek'e Mart'a kadar bizi idare et, ondan sonra vatandaşın tepesine binebilirsin gibi bir yetki vermiş olacaklar ki Mehmet Şimşek de şimdilik bir an önce yerel seçimlerin bitmesini bekliyor.
Birkaç ay önce İstanbul'da sizin ofisinizde yan yana geldiğimizde siz akaryakıtla alakalı 55 lirayı bulmasını bekliyorum demiştiniz. Oraya doğru gidiyor.
Tabii çünkü %70,
Ve söylemiştiniz. Mehmet Şimşek yerel seçimleri göremeyebilir bu gidişte demiştiniz.
işte dediğim gibi hatta geçen Ağustos ayındaki Para Politika Kurulu toplantısından önce işte istifa edeceğini, istifa etmek istediğine dair haberler yansıdı medyaya. Ardından da 750 baz puanlık bir faiz artırımı piyasa beklentilerinin bile üstündeydi. Yani dolayısıyla orada bir karşılıklı restleşmeler sonuna kadar devam edecek. Ama bu politikalara ne kadar sabreder iktidar, ne kadar bunları kaldırabilir? Çünkü bu acı reçetenin elbette onlar açısından uygulanması gerekiyor ama bu acı reçetenin de elbette toplumsal sonuçları var. Daha fazla yoksullaşma, sabit ücretlerde daha fazla bir gerileme ve erime, enflasyonun işte %70'leri aşacağını bekliyoruz gibi, yani döviz kurunu tutmayacağına dair bir vaatte de bulundu bugün Mehmet Şimşek. Bizim döviz kurunu sabitleme gibi veya belli bir rakamda tutma gibi bir döviz hedefimiz yok. Hatta Aralık 2021'den Mayıs 2023'e kadar dolar tutulmuştu, döviz tutulmuştu diyor. Dolayısıyla bugün zaten %40 devalüasyon, onun sonuçlarını yaşıyoruz.
Aslında 128 milyar doların da nereye gittiğini aslında kabul etmiş olmuyorlar mı bu şekilde?
İşte bu ara rejim dediğimiz bu Aralık 2021 ile Mayıs 2023 arasındaki süreçlerle ilgili çok fazla konuşmak istemiyorum Mehmet Şimşek. Kur korumalı mevduatla ilgili sorulara da aynı şeyi söyledi. Yani bu ara dönemi ve bu ara dönemde sırf bu seçimi kazanmak için bu millete ne tür bedeller ödettirildiğini ve Merkez Bankası'ndaki o rezervlerin nasıl eritildiğine dair elbette bunlar bir gün mutlaka açıklığa kavuşturulacak, dönemin sorunları mutlaka bulunacaktır.
Geçen hafta da zaten biliyorsunuz orta vadeli bir plan açıkladılar. O orta vadeli
Evet, onu da tam onu soracaktım. Onu nasıl değerlendiriyorsunuz?
şöyle yani tabii işin bizim de uzman arkadaşlarımızın yaptıkları değerlendirmedeki ulaştığımız sonuçlar şöyle. Burada bir kere yine sabit ücretlilere eğer kaldıysa orta gelirliye ciddi manada yük bindirecek bir orta vadeli plandan bahsediyoruz. Çünkü hem döviz kurundaki artış bu sene sonu için dahi %70'leri aşacak bir enflasyon, bütçe açıkları, faiz giderleri, bütün bu rakamlara baktığımız zaman gerçekten 2026'ya kadar Türkiye'yi ekonomik olarak çok zor bir sürecin beklediğini söyleyebiliriz.
Şimdi Bülent Bey, birkaç izleyici sorusu da var. Arada onları da sormak istiyorum. Recep Tayyip Erdoğan'ın, AKP lideri Recep Tayyip Erdoğan'ın Sisi ile görüşmesini nasıl değerlendiriyorsunuz? İzleyicilerden gelen bir soru.
Büyük devlet politikası bu tabii. Yani Sayın Erdoğan istememiştir yani. Devlet aklı bunu istemiştir. Dolayısıyla Sayın Erdoğan devlet aklının gereğini yerine getirmiştir diyerek milletin aklıyla adeta dalga geçiyorlar yani. Çünkü daha önce de işte beni Sisi ile bir araya getirmek istiyorlar. Ben asla o diktatörle bir araya gelmem, o katille bir araya gelmem diyen Sayın Erdoğan'ın uçağında birçok gazeteci diyelim, gazeteciler olmasına rağmen hiçbir gazeteci de efendim siz geçmişte böyle sözler söylediniz. Şimdi Sayın Sisi ile bir araya geldiniz. Hatta Türkiye'ye davet ettiniz. O da sizi Mısır'a davet etti.
Evet.
En kısa zamanda Türkiye'ye bekliyorum dediniz. Peki yani Cumhurbaşkanı Sarayı'nda atlı birliklerle Sisi'yi karşılarken o Rabia işaretine ne yapacaksınız? O meydandaki Esma'nın şehit edilişini ne yapacaksınız? Döktüğünüz gözyaşlarını ne yapacaksınız diye elbette sormak lazım ama biz bu geri viteslere, U'lara çok alışkın olduğumuz için yani AK Partili kardeşlerimiz mutlaka buna bir gerekçe bulacaklardır. Sığındıkları gerekçe de devlet aklı. Yani devlet aklı bile bu kadar U dönüşünü herhalde düşünememişti diye
Bülent Bey, biz normalde biliyorsunuz reyting üzerine programlar yapmayı pek sevmiyorum. Ben genelde nitelikli programlar yapıyorum.
Evet.
Ülkenin sorunlarıyla alakalı. Şimdi ülkemizde özellikle son birkaç aydır devam eden bu mülteci meselesinde her şehirden artık her gün bir haber görüyoruz. Kimi birini dövüyor, kimi birini bıçaklıyor. Dün mesela bir yerde gördüm 11 yaşındaki çocuğu bir Suriyelinin bıçakladığı iddia ediliyor. Her yerden artık böyle sorunlar geliyor. Keşmekeş bir hal aldı bu durum. Bu durum nereye doğru gidiyor? Bu nasıl düzelecek?
Şimdi tabii yani bir taraftan gerçekten göçmen sorununun oluşturduğu bir güvenlik sorunu var, bir asayiş sorunu var ama bir taraftan da bu göçmen meselesi üzerinden bir bilgi kirliliği var. Mesela o bahsettiğiniz hususla ilgili aslında Bıçaklayan değil, bıçaklananın 11 yaşındaki Suriyeli bir çocuk olduğuna dair sonradan bilgiler netleşti mesela. Ama kamuoyu onu hemen bu şekilde hızlı bir şekilde yayılmış oldu ve bizleri de onun sanki 11 yaşındaki bir çocuğu bir Suriyeli bıçaklamış gibi. Fark etmez yani niyetinde bir adi yani bir çocuk cinayeti olduktan sonra bunu ha Türk işlemiş ha Suriyeli elbette suç ama yani şu an gerçekten özellikle büyük şehirlerde çok ciddi manada bu bir güvenlik sorunu oluşturduğunu hepimiz farkındayız. Dolayısıyla iktidarın bir göçmen politikası ile ilgili hani geçtim uzun vadeli ve orta vadeli bir planı da yok. Yani bunlarla ilgili bunları kalıcı hale getirecek, ne tür adımlar atacak kalıcı hale getirecekse, geri gönderecekse hangi koşullar altında geri gönderecek? Yani şu an temel problem iktidarın göçmen meselesine dair bir politikasının olmaması. Kendileri de ne yapacaklarını bilmiyorlar. Onun için belki meclis açılır açılmaz bu konuyu gündeme alıp bir milli güvenlik meselesi, bir ulusal mesele olarak partiler üstü bir anlayışla Türkiye'nin bu göçmen meselesini mutlaka ama mutlaka ortak akılla masaya yatırmamız lazım. Buna dair bir çalışmayı da biz meclis açıldıktan sonra gündeme getirip mutlaka bir çalışma içerisinde olacağız.
Peki bir diğer soruya geçiyorum. Mehmet Şimşek yine açıklama yaptı. Kredilerde kısıtlamaya gideceğiz diye. Bu kredilerde kısıtlamaya gitmek normal vatandaşı geçtim, iş insanlarını zor durumda bırakmayacak mı? İşçi çıkartmak zorunda kalmayacaklar mı? Bu pozisyonda Türkiye ekonomisi nereye gidecek sizce?
Yani tabii eğer iktidar gerçekten kredileri amacı doğrultusunda kullanmasını temin eder ve kullanılan kredileri tüketim değil de üretim odaklı olarak verirse ve onların da takipçisi olursa, çünkü biz bu süreçlerde özellikle garanti fonundan verilen birçok kredinin amacı dışında bir servet transferi olarak kullanıldığını net bir şekilde biliyoruz. Dolayısıyla bu süreçte talebi kısarak iktidar enflasyonu kontrol altına almaya çalışıyor. Çünkü artık iş şirazesinden çıktı. Büyüme rakamlarını düşürme pahasına, iş talebi düşürme pahasına mutlaka ve mutlaka bir sıkı para politikası uygulayacağı görülüyor. Dediğim gibi bu para politikasının elbette sonuçları olacak. Yani iktidarların da en rahat ensesine de boza pişirdiği kesimler maalesef dar gelirler. Dolayısıyla elbette yani bir ekonomik kalkınma programı söz konusu olacaksa bütün milletçe biz elimizi taşın altına koyabiliriz ama iki soru var burada. Bir, biz neyin karşılığında 2021 aralığından Mayıs 2023'e kadar akıl dışı bu ekonomik politikaları uyguladık? Bunun bedellerini bundan sonraki süreçte kime ödeteceğiz? Yoksul vatandaşa mı, dar gelirlilere mi, yoksa bir bütün ülkedeki insanlara gelirleriyle orantılı bir şekilde en azından yükü de adil bir şekilde mi paylaştıracağız? Dolayısıyla bu kredilerin sınırlandırılması İktidarın, özellikle ekonomi yönetiminin enflasyonla mücadele için kendilerince olmazsa olmaz gördükleri bir şey. Yani talebi kısarak enflasyonu düşürme. Bu da beraberinde elbette büyümedeki rakamların küçülmesini, yeri geldiğinde işsizliği ve yeri geldiğinde de ekonomik daralmayı meydana getirecek. Bu da elbette sonuç itibariyle yoksul kesimlerin bundan etkilenmesine yol açacak.
Hiçbir şey yokmuş gibi sizce yine bir helallik isterler mi?
Yani şöyle, insanlar maalesef güce karşı daha toleranslı oluyorlar Serkan Bey. Yani helallik isteyen gariban bir adam olduğu zaman helalliğini kabul etmez, tepesine binmeye başlarlar. Yani şimdi mi aklına geldi özür dilemek falan diye. Ama güçlü biri pardon dediği zaman bile herkes olsun canım demeye başlar. Dolayısıyla bu iktidar güçlü olduğu müddetçe her pardonuna karşılık verecek bir seçmen kitlesi olacaktır maalesef.
Şimdi deprem bölgesinden gelen bir soru var. Ben de birebir bazı konularda inceledim. Özellikle okullar biliyorsunuz bugün açıldı. Okullarda çocuklar hangi okula gidecek hala belli olmayan bölgeler var. Dışarıda, konteynerde, çadırda eğitim görüldüğü iddia ediliyor. Yıkılacak okulların yıkılmadığı, deprem ne olacak? Depremdeki vatandaşlarımız hala çok kötü durumda ve devlet hiçbir şey yapmıyor. Hükümet hiçbir şey yapmıyor bu konuda.
Yani maalesef depremin hala acı sonuçları orta yerde duruyor. Bizim İstanbul Milletvekilimiz, Grup Başkan Vekilimiz İsa Metin Şahin Bey de 9 ili kapsayan bir deprem bölgesi çalışması yapmıştı. Yarın da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde düzenleyeceği basın toplantısıyla oradaki gözlemlerini daha detaylı bir şekilde ortaya koymuş olur.
Evet.
Dolayısıyla onun yapmış olduğu tespitleri, temaslarının raporunu beklemek lazım. Yani o kamuoyuyla daha detaylı bir bilgi paylaşacaktır. Ben de muhtemelen Cuma günü bir Malatya ve Elazığ programım var, Cuma Cumartesi. Oralarda da en azından yerinde gözlem yapma imkanı bulabilirim. Fakat il başkanlarımızdan, oradaki teşkilat mensuplarımızdan aldığımız bilgi özellikle Hatay'ın, özellikle Maraş'ın ve Malatya'nın hala ayağa kalkması ile ilgili çok ciddi bir zaman istediği ortada. Özellikle binaların yeniden dönüşümü ile ilgili, işte bahsettiğiniz kamu kurumlarının, hastanelerin, okulların durumu ile ilgili çok ciddi sıkıntılar var ve devam ediyor maalesef.
Yine bir izleyici sorusu. Cumhuriyet Halk Partisi Diyarbakır Milletvekili Sayın Sezgin Tanrıkulu'nun açıklamaları konusunda ne diyorsunuz? Ve Sayın Cumhurbaşkanı dönüşte cezasız kalmayacak dedi Sezgin Tanrıkulu ile alakalı.
Şimdi söz konusu olan, yani eğer şimdi kurumlarla o kurumlar içerisindeki insanları birbirine ayırt etmek lazım. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin Silahlı Kuvvetleri elbette hepimizin gözde kurumu. Ama bu kurumun içerisinde suç işleyenler yok mu? Daha 15 Temmuz'da biz binlerce, yani aralarında generallerin, üst rütbeli kişilerin bulunduğu kişileri terör örgütü üyesi olarak ordudan ihraç ettik.
İşte F-16'ları elinde bulunduran bir kısım kendine asker diyen kişilerin Türkiye Büyük Millet Meclisi dahil olmak üzere bu ülkenin şehirlerini bombaladığını ve 250'den fazla vatandaşımızın yani kendisinde asker yetkisi olan silahlı kuvvetler mensupları tarafından öldürüldüğüne, şehit edildiğine tanıklık ettik. Yani burada iki şeyi birbirinden ayırmak lazım. Yani her kurumun içerisinde hata yapan kişiler olabilir. Elbette o hata yapan kişilerin mutlaka mutlaka bir hukuk devleti içerisinde sorgulanması, hesaba çekilmesi, denetlenmesi ve şeffaf bir şekilde varsa bir orayla ilgili bir eleştiri ya da bir soru işareti mutlaka açıklığa kavuşturulması lazım. Yani talep edilmen, bu hususların açığa çıkarılmasını talep etmek elbette silahlı kuvvetlere karşı düşmanlık olmaz. Eğer öyle olmuş olsa Balyoz Ergenekon operasyonlarında Sayın Erdoğan'ın yaptıkları bugün Sezgin Tanrıkulu'nun söylediklerinden çok daha vahim şeylerdi yani. İşte bunlar Fatih Camii'ni bombalayacaklardı. İyi ki bu askerle biz savaşa girmedik. Yani Şemdin Sakık'ın gizli tanık ifadesi üzerinden Genelkurmay Başkanı'nın tutuklandığı günleri yaşadı bu ülke. Yani dolayısıyla bu manada eğer özellikle 1990'lı yıllarda terörle mücadele edilirken hukuk dışına çıkan Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kurumsal kararı olmasa dahi kendisi inisiyatif kullanan bu ve benzeri olaylar varsa elbette zaten biz 1990'lardan beri bunu tartışıyoruz. AK Parti de bunu tartıştı. Hatta Sezgin Tanrıkulu'nun gündeme getirdiği olayla ilgili Anayasa Mahkemesi, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi hak ihlali kararı verdi, tazminata karar verdi ve AK Parti hükümeti de o tazminatı ödedi. Yani dolayısıyla bir konunun açıklığa kavuşturulmasını bir milletvekilinin talep etmesi başka bir şey, bir kurumun karalanması bambaşka bir şey. Bu ikisini birbirinden ayırt ederek düşünce ve ifade özgürlüğü çerçevesinde ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ve mensuplarının aynı zamanda bir denetim görevi olduğunu da dikkate alarak bu tip iddiaları bağcıyı dövmeden üzüm yeme amaçlı olarak her iki tarafında dile getirip tetkik etmesi gerekiyor. Yani dediğim gibi burada ne bu olay üzerinden topyekün kurumsal olarak silahlı kuvvetlerin zan altında bırakılması doğrudur, ne de sanki Türkiye Silahlı Kuvvetleri'nin mensuplarından suça karışan hiç kimse yokmuş gibi aklımızla alay eden, bunun üstünü örten açıklamaları da doğru bulmadığımı ifade etmek istiyorum.
Peki bugün AKP iktidarından hukuk devletiyle alakalı iyileştirmeler olacak dediler. Hukuk devleti alanında ama bir taraftan da Sayın Cumhurbaşkanı cezası kalmayacak diyor. Yargı eliyle, yargıya yani müdahale ettiği anlamına gelmez mi sizce?
Şöyle, zaten bu konu Anayasa Mahkemesi'nde ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde yargılandı. Yani yargıya intikal etmiş bir konu. Bunu dile getirmenin neresinde bir suç olacak? Ben onu da merak ediyorum. Bakalım yani Cumhuriyet Savcılarımız nasıl bir iddianame düzenleyecek. Ama buradaki asıl konu şu Serkan Bey. Yerel seçimler geliyor. Sayın Cumhurbaşkanı bu yerel seçimlerde yine aynı şekilde olayı terörize etmek üzerinden işte PKK, silahlı kuvvetler üzerinden bir algı operasyonu oluşturmaya çalışacaklar. Onun altyapısını yapıyor. Yoksa Sayın Cumhurbaşkanı çıktı meclis kürsüsünden grup toplantısında Dersim'de katledilen 13.500 çoluk çocuğun resmi belgesini gösterdi. Ve eğer özür dilenmek gerekiyorsa ben devlet adına özür dileyim dedi. Şimdi yani o 13.500 kişinin işte o dönemde de silahlı kuvvetler tarafından katledildiğine dair o beyanatla 15 köylünün uçaktan atılması arasında ne fark var? Eğer burada ne Sayın Cumhurbaşkanı'nın o dönemdeki amacı Türk Silahlı Kuvvetleri'ni tahkir etmekti. Bence ne de Sezgin Bey'in. Ama burada biraz siyasi bir sonuç almak üzerinden maalesef farklı şeyler gündeme geliyor. Bu doğru değil. Bu aslında bu husus bence kurumlarımıza zarar veriyor diye düşünüyorum. Şeffaflıktan, hukuk devletinden korkmamak lazım. Yani bugün mesela işte emniyet mensubu olan kişilerin uyuşturucu baronlarıyla birlikte olan ilişkileri ortaya çıkıyor.
Ben tam onu soracaktım. Süleyman Soylu'dan sonra Ali Yerlikaya geldikten sonra böyle bir mafyalara karşı hükümetin daha sert davrandığını görmeye başladık. Ne düşünüyorsunuz?
Onun için söylüyorum.
Süleyman Soylu ekibi dağılacak mı?
Yani nasıl bunları dile getirmek yani topyekün bir emniyet güçlerimizi zan altında bırakmıyorsa diğer konular da böyle. Yani bunların konuşulmasından rahatsız olmamak lazım. Bir devletçi refleksin ben en fazla devlete zarar verdiğini düşünenlerdenim. Dolayısıyla burada tabii ki görebildiğim kadarıyla, izleyebildiğim kadarıyla Sayın Süleyman Soylu İçişleri Bakanlığı'na devam etmek için yoğun bir çaba içerisine girdi. Ama nihayetinde kendisinden bir dönem istifade edildi. Artık kendi dönemi geçti. Bugün onun kurmuş olduğu o bir kısım ilişkiler, çünkü nihayetinde ben tamamen de suçu Sayın Soylu'ya atmak istemiyorum. Çünkü Sayın Erdoğan o dönemde böyle bir politika uygulanmasını istiyordu. Bu politikaya uygun isim de Sayın Soylu olduğu için Sayın Soylu'yla çalıştı. Yoksa hani bu icraatlara Sayın Erdoğan'ın bir itirazı vardı da Sayın Soylu ona rağmen yapıyor değildi. Ama o günün konjektüründe Sayın Erdoğan'ın Sayın Soylu gibi bir isme ihtiyacı vardı. Onunla bu süreci yürüttü. Bugün yepyeni bir süreç başlatması gerekiyor. Sayın Soylu'yu tasfiye etmesi gerekiyor. Tasfiye edip yerine de Ali Yerlikaya'yı getirmiş oldu. Dolayısıyla günün sonunda o günkü politikada Sayın Erdoğan'ındı, bugünkü politikada Sayın Erdoğan'ın.
Peki İyi Parti'ye gelelim. İyi Parti'nin tek başına seçime girme kararı alması Altılı Masa ittifakına nasıl bir zarar verir? Büyük şehirlerin kaybedilmesine sağlar mı? Neler olacak burada?
Şöyle, yani bizim altı siyasi partinin oluştuğu Millet İttifakı genel seçimlerde olan bir ittifaktı. Genel seçimlerde bitti.
Evet.
Dolayısıyla artık yasal olarak Millet İttifakı sona erdi. Ama elbette bir yerel seçime doğru gidiyoruz. Bu yerel seçimde Cumhur İttifakı sıklıkla dile getiriyor. Biz birlikte Cumhur İttifakı ruhuyla seçime gireceğiz diyor. Böyle bir ortamda elbette muhalif seçmenin de muhalefet partilerinden birlikte hareket etmelerini bekleme gibi bir beklenti oluşmuş oldu. Saadet Partisi biz daha önce de ifade etmiştik zaten. Yerel seçimlerin dinamikleri genel seçimlerden farklıdır. Biz bütün seçim çevrelerinde Saadet Partisi olarak seçime gireceğimizi ifade ettik. 2019'da da Türkiye'nin bütün belde, il, ilçe ve büyük şehirlerinde aday gösteren tek siyasi parti Saadet Partisi'dir. Bu seçimde de öyle olacak. Ama bu demek değildir ki belli bazı spesifik yerlerde seçim sonuçları üzerinden kenti birlikte yönetme iradesi ortaya çıkarsa elbette buna dair dirsek temaslarımız, işbirliklerimiz olacaktır. Ama bu çok sınırlı sayıda seçim çevresinde olur. Ben bu seçimde bir genel ittifaktan ziyade elbette bazen iki partinin, bazen üç partinin, bazı yerlerde de altı partinin birlikte hareket ettiği bir daha esnek bir seçim işbirliğini görmemiz mümkün olur. Bir seçim ittifakı olmaz zaten bu seçimde ama seçim işbirliğine esnek bir birlikteliğe kapıları tamamen kapatmak muhalif seçmende bir moral bozukluğuna yol açıyor. Buna da dikkat etmek lazım diye düşünüyorum.
Yine bir izleyici sorusu. AKP hükümetinin 100 günlük icraatını nasıl değerlendirirsiniz?
AKP hükümetinin 100 günlük icraatı AKP hükümetinin 5 yıl boyunca bu ekonomik tabloyla bu ülkeyi götüremeyeceğinin bir sonucu. Nedir o 100 günlük icraat? Emekliye sıfır zam, memura ödenen maaş artışlarının sadece Temmuz'da %10, Ağustos'ta %20 ile eridiği bir gerçeklik. Akaryakıtın %100 arttığı, gıda enflasyonunun %70'leri aştığı bir Türkiye fotoğrafı. Dolayısıyla bu 3 ay AK Parti'nin bu millete daha çok 3 aylar çektireceğinin işareti diye düşünüyorum. Yani 3 ayda iktidar eskidi Serkan Bey. Hiçbir iktidar seçildikten sonra 3 ay içerisinde bu kadar umut ve hayal kırıklığına yaşatmamıştı diye düşünüyorum.
Bir izleyicimiz özellikle bana telefonda da bunu sordu. Telefon açtı, numaramı da biliyor. 1 Ekim'de mecliste AKP'yi ne bekliyor? Saadet Gelecek İttifakı mecliste daha nasıl sert siyaset yapacak, nasıl bir muhalefet yapacak? Çünkü yaptığınız muhalefet, verilen soru önergeleri falan cidden vatandaş tarafından çok olumlu karşılanıyor.
Evet. Şimdi tabii yani biz niyetinde AK Parti ile geçmişe dayanan siyasi bir birlikteliğimiz de olduğu için onların zihin kodlarını da çok iyi biliyoruz. Yani dolayısıyla bu manada neler yapıp neler yapamayacaklarını da iyi biliyoruz.
Evet.
Geçmiş yapmış oldukları yanlış icraatları da çok iyi biliyoruz ve onların seçmen sosyolojisinin nelere dikkat ettiğini de iyi bildiğimiz için elbette bu kadar bir bilinirlik üzerine olumlu bir muhalefeti mutlaka yapmış olacağız. Ekim'den itibaren tabii meclise Ekim ortası, Ekim sonu gibi 2024 bütçesi sunulacak. Dolayısıyla Ekim'den Ocağa kadar, yani Ekim'in ortalarından Ocağa kadar ağırlıklı olarak biz bütçe konuşacağız. İktidar belki yani her zaman yaptığı bir hokus pokus oyunuyla, cambaza bak işaretiyle bir yeni anayasa diye bir gündem oluşturmaya çalışacak Ekim'den itibaren ki 2023'te ne tür yolsuzluklar yapıldı, nasıl israflar yapıldı, bu ülkenin ekonomik kaynakları nasıl heba edildi konuları konuşulmasın. 2024'te de bu milletin sırtına ne kadar faiz bindirilecek, ne kadar vergi zam bindirilecek, ne kadar harç bindirilecek, bunlar konuşulmasın diye suni gündemler oluşturmaya çalışacak. Ama biz Türkiye'nin özellikle bütçesinin görüşüldüğü o hem Plan Bütçe Komisyonu hem ilgili bakanlıkların komisyonlarında bu 2023 gerçekleşmelerini ve 2024 bütçelerini didik didik edeceğiz ve milletimizin adına bu paraların nereye harcandığını hesabını soracağız. İlk 3 ay ağırlıklı olarak bunlarla geçmiş olacak. Zaten Ocak'tan da Nisan başına kadar da yerel seçim gündemi olmuş olur.
Peki vatandaşların bir genel af beklentisi var. AKP hükümeti böyle bir girişimde bulunursa destekleyecek misiniz?
Yani genel af konuşulmaz, yapılır. Yani dolayısıyla bizim şu an meclis aritmetiğimiz bir genel affa imkan vermediği için iktidar partisi eğer gerçekten toplumsal vicdanı da zedelemeyecek, yeni bir sayfa açacak bir genel affı gündeme getirirse biz de adil ve toplumsal vicdanı yaralamayacak şekilde bir genel affın olmasıyla ilgili sürece elbette katkı veririz.
Bireysel silahlanma konusundaki düşünceleriniz nelerdir? Ki en son Esenyurt'taki tekel bayi olayından sonra bu ülkede patladı bireysel silahlanma konuşulmaya.
Şimdi bu ülkede aslında ruhsatlı bireysel silahlanmadan ziyade ruhsatsız bireysel silahlanma çok daha büyük bir problem ve sorun. Yani çünkü işlenen suçlara baktığımız zaman birçoğu ruhsatsız silahlarla işlenen suçlar. Bu manada devletin özgürlükleri teminat altına aldığı ve gerçekten güvenliği de teminat altına aldığı bir ülkede bireysel silahlanma ile ilgili hususlar devletin çok daha kararlı olması lazım. Ben bireysel silahlanmaya karşı olan bir kişi olarak devletin bireysel silahlanma ile ilgili şartları çok çok sınırlaması gerektiğini düşünüyorum.
Bence bu soru çok önemli. Sayın Mehmet Özhaseki bugün bir açıklama yaptı. Ev kiralarını da ucuzlatabilmek için, ev konut fiyatlarını düşürebilmek için hazine arazilerini imara açacağız dedi. Ne düşünüyorsunuz?
Vallahi genelde hazine bugün geçen İstanbul'da Arnavutköy ilçesinde TOKİ'nin ihaleye çıktığı bir konut projesi vardı. Metrekare fiyatı 37.000 TL'den çıktı. Yani 100 metrekarelik bir TOKİ konutunun fiyatı 3 milyon 700. O da açılış fiyatı olarak söylüyorum bunu. Dolayısıyla bu iktidar bugüne kadar birçok hazine arazisini imara açtı. Ama konut fiyatlarını durduramadı. Belki de Türkiye Cumhuriyeti tarihinde en fazla yani devlete ait arazileri imara açan bir iktidarla karşı karşıyayız ama buna bir çözüm bulamadı. Bence hazine arazilerini imara açmak AK Parti'nin en sevdiği politika olan inşaat ekonomisiyle ilgili rantını devam ettirmeye dönük bir şey. Yoksa herhalde müteahhitlerin elindeki projeleri bitmiş olsa gerek ki müteahhitlerine yeni işler üretmeye çalışıyorlar. Ama elbette gerçekten meclise geldiğinde bu konuda bir sosyal devlet politikasını takip eden, adil, objektif kriterlere bağlanan ve gerçekten dar gelirli insanların konut sahibi olmasını teşvik edecek her uygulamaya destek veririz. Ama AK Parti'nin bugüne kadar olan uygulamaları maalesef bunların birer rant projesi olduğunu ortaya koyuyor.
Son olarak Gelecek Saadet İttifakı büyük şehirlerde aday çıkaracağınız kesinleşmiş olan bir il var mı?
Şu an tabii biz henüz daha aday tespit çalışmalarımızı yürütüyoruz. Genel başkanlar düzeyinde temaslarımız var. Milletvekili arkadaşlar bizler temas halindeyiz. Genel başkan yardımcılarıyla partiler arasında bir süreç var. Geçen hafta genel başkan bir araya gelmişti bu konularda biraz daha somut adımlar atalım diye. Bugün bir görüşme daha gerçekleşti. Yani bu süreçlerle ilgili konuları daha somuta indirgeyelim diye. Yani önümüzdeki süreçte Gelecek Partisi ve Saadet Partisi arasındaki bu seçim işbirliğinin çok daha yoğun olarak konuşulmaya başlandı. Bu iki partinin işbirliğinin de dışarıdan başka partilerle bir dirsek temasına, bir seçim işbirliğine de engel olmadığını buradan tekrar ifade edelim. Yani Gelecek Partisi ve Saadet Partisi bizlerin şöyle bir hedefi var. Sadece mecliste grup kurma değil, onun ötesinde gerçekten özellikle Adalet ve Kalkınma Partisi ve diğer partilerden kopmuş olan bir ciddi kararsız seçmen kitlesi var. Türkiye'de siyasetin yeniden bir cazibe merkezi olabilecek bir siyasi adres olmayı hedefliyoruz. Bunun yolu da Saadet ve Gelecek Partilerin daha sıkı işbirliğine gitmesi, daha çok bütünleşmeye doğru gitmesi ve belki de günün sonunda bu siyasi hareketin tek bir hareket olarak devamı gibi bir hayırlı neticeyle de sonuçlanmasını elbette biz arzu ederiz.
Bülent Bey, bu yoğunluğunuzun arasında bize zaman ayırdınız. Son sözlerinizi alalım, sizi yolcu edelim.
Son sözlerimiz herkesin mutlu olduğu, herkesin iş, aş ve güvenlik sıkıntısı yaşamadığı, kimsenin aç ve açıkta kalmadığı bir Türkiye'yi hep beraber de kurma dileğiyle izleyicilerinize hayırlı akşamlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Ailenize ve teşkilatınıza selamlar, saygılar.
Çok teşekkür ederim. Saygılar, iyi yayınlar.
Demokrasi Odası'nın sonuna geldik. Kısa bir program oldu. Bülent Bey'in çok yoğun bir çalışma programı var. Sağ olsun bizi kırmadı, arada aldı. Bugünü bitirdik. Yarın tek programımız var. Saat 21'de Deva Partisi Genel Başkan Yardımcısı, aynı zamanda Mersin Milletvekili Sayın Mehmet Emin Ekmen bizlerle olacak. Bizlere abone olarak destek olabilirsiniz. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.